Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Can Polat, Ömer Baba'yla haber göndermiş.
Karışmasınlar işlerine baksınlar mı demiş Zülfikar ağa.
Yok Cahit. Hazır olsunlar, gece buradan çıkacağım demiş.
Hı?
Allah'ım sana çok şükür.
Can Polat oradan çıksın, beraber şükredelim. Nasıl çıkaracağız, planınız var mı?
Zülfikar ağa, abi çıkacağım demiş ya. Her türlü oradan çıkarırız. Yengeden haber var mı?
İyiymiş çok şükür. Hayati tehlikeyi atlatmış.
Ah.
Dinliyorum efendim.
Akif, hazırlığını yap. Polat Alemdar'ı almak üzere bir ekip geliyor.
Efendim bizim getirmemiz daha uygun.
Ne diyorsam onu yap Akif.
Hazırlan. Buradaki misafirliğin bitti. Seni nakletmek için ekip geliyor.
Akif. Gitmeden son kez Leyla'yı görmeme izin ver.
Biliyordum geleceğini.
Nasıl oldun?
İyiyim. Beni hemen öyle başından savacağını mı sandın?
Deme öyle.
Baktın ki kurtuluş yok, şunu öldüreyim dedin değil mi?
Leyla.
Yok öyle. Anca beraber kanca beraber.
Özür dilerim.
Özür dilediğine göre beni gerçekten öldürmek istedin galiba.
Olur mu hiç öyle şey? Kıyabilir miyim ben sana? Seni kaybettim zannettim.
Ben hep senin yanındayım canım.
Hayatımda ilk defa kendimi öldürmek istedim. Sensiz yaşamak istemedim.
Senin yokluğuna dayanamam Polat. Beni sensiz bırakma.
<laughs> Beni bu halimde bile seven birini bulmuşum. Bırakır mıyım?
Polat'ın savcı hanımı görmesine izin vermişsin.
Polat Alemdar'ı almak için ekip yola çıktı. Birazdan nakledeceğiz.
Akif, hata mı yapıyoruz?
Sen de başlama Aynur'a. Biz heyete bağlıyız, kişilere değil.
Temirhan'ı niye vurdun?
Buraya hatamı yüzüme vurmaya mı geldin?
Hayır. Sana bir şey anlatmaya geldim. Temirhan'ı vurdun çünkü yaptığı şey sana yanlış geldi. Bir bakana suikast yapıyordu, engel oldun. O anda kim olduğunun önemi yoktu. Ne yaptığının önemi vardı. Aksaçlı'nın yaptıkları sana doğru geliyor mu Akif?
Polat Alemdar, bu kadar yeter. Artık gidiyoruz.
Nereye götürüyorsunuz Polat'ı?
<laughs> Merak etme canım. Doktor sargılarıma bakacaktı.
Polat!
Bir yere gittiğim yok canım. Yine geleceğim yanına.
Ah!
Efendim, misafiri alacaktım geldi.
Tamam. Bunlar mı gelmiş Polat Alemdar'ı almaya?
Evet efendim.
Ne oldu Fatma?
Bunlar İsrail timi.
Akif, biraz konuşabilir miyiz?
Şimdi olmaz Fatma.
Akif, konuşmamız lazım, çok önemli.
Siz hazırlayın, ben geliyorum. Ne var, ne oldu?
Polat Alemdar'ı İsraillilere teslim edeceğimizden haberin var mıydı?
Ne saçmalıyorsun sen?
İsrail'in özel kuvvet timi. Polat Alemdar'ı almaya gelmişler. Gel benimle.
Polat Alemdar'ı sen mi teslim edeceksin?
Sen mi teslim alacaksın?
Hı. Anlaşılan Polat Alemdar seni bayağı yormuş. Ama benim seninle kaybedecek vaktim yok. Bir an önce getirin.
Getirmezsem?
Sonuçlarına katlanırsın.
Nasıl küstah küstah konuşuyor şerefsiz.
Geçin içeri. Sen de bekleyeceksin. Polat Alemdar hazırlanıyor.
Akif, sen bu adamın Filistin'de ne kadar masum insanı katlettiğini biliyor musun?
Fatma yeter. Lütfen. Aynur'a, Polat Alemdar'ı gelenlere sen teslim edeceksin. Haydar, Alptekin, siz dışarıda bekleyin. İçeri girmeye kalkmasınlar.
Polat Alemdar'ı size teslim etmemiz söylendi.
Efendim? Ne diyorsun sen?
Ne oldu Cahit?
İsrailler hastaneye gelmiş abi almaya. Sencer şerefsizi abi İsraillere vermiş.